Sakin ol çakma kaplan. Hayırlı bir iş için geldik.
Cinayetten aranan biri için fazla rahatsın.
Mizacım böyle.
Mizacım bu.
Oba.
Ben şimdi sana burada işkence yapsam, böyle tatlı tatlı konuştursam, sonra da o kafana bir sıksam, kim ne bilecek? Hı?
Beni konuşturacak kadar güveniyorsan kendine yapacaksın elbet.
Silah çekti.
Gördüm.
Ne yapayım savcım?
Hazır ol.
Savcım şu an temiz atışım var.
Bekle. Hadi be oğlum ya. Hadi konuştur şu çakalı hadi.
Ama beni öldürürsen senin de ömrün kısalır. Bazı dostlarım var ki senin bütün günahlarını gidip büyüklerimize anlatacak dostlar bu dostlar sağlamdırlar. Sağ olsunlar.
Mallar nerede?
Mallar güvende Cemal. Seninle anlaşırsak yerini söylerim.
Ne yani? Sen şimdi benim cinayeti üstlenmemi mi istiyorsun?
Yok. Cinayeti senin işlediğini, Ferhat'ı senin öldürdüğünü hepimiz biliyoruz zaten. Ama cinayeti üstleneceğini isteyecek kadar şuursuz değilim. Korkma. Cemal Aga, şöyle biraz ayrılalım mı? Bir konuşalım gel.
Savcım hedefi net göremiyorum.
Akgün, Akgün orası olmaz. Olmaz orası, çekil oradan, çekil. Oradan çekil.
Ee, duyalım bakalım şu teklifini neymiş?
Cinayeti dayının üstüne yık. Eğer dayı Halil Sadi için değil de kendi çıkarların için bunu yaptığını öğrenirse tutamazsın elde avuçta. Ondan önce davran.
Sen her şeyi düşünmüşsün.
Üzerine cinayet kalınca daha yaratıcı bir insan haline geliyorsun.
Oluru var.
Tamam konuşturacak birazdan, çok belli. Konuşturacak ama yanlış yerde duruyorsun, yanlış yerde duruyorsun.
Savcım hedefi göremiyorum.
Merak ettiğim bir şey var.
Neyi merak ediyorsun?
Ferhat'ın ölüm emri nasıl çıktı? Nereden çıktı?
Sen akıllı çocuksun. Çözemedin mi daha işi?
Şimdi sen Ferhat'tan kurtulmak istiyordun. Halil Sadi de o ara Ferhat'ı gözden çıktı. Tamam. Ama sen Halil Sadi'yi arayıp da yönlendirecek düzeyde akıllı bir adam değilsin. Silah kaçakçılığı yapan, üç kuruşa silah çalan, üç kuruşluk bir adamsın sen.
Sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen? Senin babanın ismi olmasa seni karşıma alıp konuşmazdım bile. Nasıl olduğunu merak ediyorsun değil mi? Anlatayım. Ben yaptım. Telefonu açıp Halil Sadi'ye ben haber verdim. Savcının olayı patlayınca ben söyledim. Ferhat'ı öldürüp Akgün'ün başına yıkalım dedim. Zaten sana meydan okudu. Silah da elimizde. Ee, daha ne olsun?
Acımadan sen vurdun yani çocuğu.
Evet, ben öldürdüm. Neyini acıyım lan ben? Hı?
İşareti verdi Ali. Verdi işareti, aldı itirafı. İtirafı aldı.
Şimdi söyle bakalım Akgün Efendi. Ben küçük müyüm yoksa büyük müyüm?
Sen çok büyük adamsın Cemal Aga. Şimdi o zaman dayı içeri atılır atılmaz mallar için haberleşiriz seninle. Allah'a emanet. Ne oluyor? Hayırdır?
Lan! Sen benim tezgahımla bana tezgah mı kuruyorsun lan?
Oğlan açığa çıktı. Açığa çıktı Ali, indir şu.
Savcım hedefi göremiyorum.
İndir şu.
Onu ben kendim için, kendimi garantiye almak için yaptım. Anlaşmamız baki, dostluğumuz baki.
Kesin öyledir.
Savcım hedef görünmüyor.
Güle güle Akgün Gökalp Taşkın.
Akgün! Akgün! Akgün dayan! Dayan Akgün!
Akgün bırakma kendini. Kendini bırakma Akgün. Dayan, kurtaracağım seni. Ne duruyorsun ambulanslara? Tamam. Ambulans! Bırakma kendini, bırakma kendini. Dayan, dayan, yorma kendini, sus. Kurtulacaksın, bir şey yok oğlum, bir şey yok.
Sağ ol.
Sus, konuşma, konuşma, kurtaracağım seni şimdi. Dur, yorma kendini.
İşte burada, ceketin iç cebinde.
Ne var iç cebinde? Ne var orada?
İtiraf.
Tamam, yorma kendini. Hepsini çözeceğim.
Aa!
Dur.
Bırak bırak savcım bırak.
Ulan nerede ambulans?
Savcım geliyor yolda.
Savcım bir şey soracağım sana.
Sor, sor.
Eğer ben buradan kurtulursam burada kalır mıyım? Burada bir düzen kurabilir miyim?
Kurabilirsin, kalabilirsin burada. İstediğin kadar bırakmayacağım seni hiçbir yere. Kalırsın burada.
Söz mü?
Söz.
Savcı sözü.
Savcı sözü.
Tamam. O zaman ben şöyle ufaktan bir doğrulayayım da savcım.
Ne?
Doğrulayayım diyorum şöyle biraz.
Ne yapıyorsun lan? Dur dur.
Şöyle biraz doğrulayayım da savcım. Savcım kızma ama senden habersiz tedbirimizi aldık.
Ulan yelek mi var üstünde? Ulan çelik yelek giydim bana ne? Neden inletiyorsun beni burada? Ulan! Gel lan buraya, gel buraya, gel gel. Vicdansız gel buraya. E bana niye söylemiyorsun burada inlettin beni ya? Aklım gitti, yemin ediyorum aklım gitti.
Of bu neymiş ya?
Rol yaptın ha? Kaburgalara bir şey oldu mu?
Aa, savcım aa, ne yapıyorsun savcım kurban olayım. İki kurşun yedim sonuçta sen nereden bileceksin ya?
Nereden bileceğim? Gel buraya gel.
Aa savcım. Savcım. Şunu da unutmadan. Al savcım. O da senin.
Ulan itirafı da mı aldın? İtirafı da aldın ha?
Ha itirafı da aldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.